Herkese yeniden merhaba, ben Beyza, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizinle kitap yurduna yaptığım alışverişleri paylaşacağım. Biliyorsunuz uzun zamandır burada yoktum çünkü e, bir böyle iki, iki buçuk haftalık e, bir sınav sürecim vardı. O yüzden buraya e, çok ilgilenemedim burayla. E, okuduğum kitaplar falan oldu bu dönem içerisinde. Onu da bir videodan sonra zaten paylaşacağım. E, ama ondan önce ilk önce aldığım e, kitaplardan bahsetmek istedim. İlk videomda, iki bin yirmi birin ilk videosunda e, aldığım kitaplardan bahsetmek istedim. Dediğim gibi kitap yurdunun aldım. O zaman hemen kitaplarla başlayacağım. Ama ondan önce kanala abone olup e, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Aşağı linkini bırakacağım. Bir de tabii videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. O zaman hemen ilk kitabımla başlayacağım. İlk kitabım Dünyaya Yön Verenler serisinden Hegel'i aldım ben. E, Hegel'i almamın sebebi, e, aslında birinci sebebi şu an basımı yok hiçbir yerde. En azından ben görmüyorum. Olanlar da yetmiş seksen lira civarı satılıyor. Hegel biliyorsunuz hem hukuk, e, siyaset ve doğa bilimleri hakkında önemli felsefi görüşleri var. E, Bu kitapta hem hem siyaset felsefesini hem hukuk felsefesini hem de hayatını anlatıyor. O yüzden bu şekilde derli toplu bir kitabı elimde bulundurmak istedim Hegel'le alakalı. O yüzden bunu aldım. Kitap yurduna ben bunu son adedini ya da son iki tane falan var stokta. Onu aldım. elli beş lira civarı olması gerekiyordu. Daha sonra Doğu'nun Limanları adlı bu kitabı aldım ben. Biliyorsunuz ben bu yazarın diğer kitaplarını da almıştım zaten. Bunu da arkadaşımla beraber okuyacaktık on beş tatilde. O yüzden bunu da hemen eklemek istedim görmüşken. Zaten basımı da her yerde yok sanırım. O yüzden görmüşken on iki buçuk liraydı. Bunu da hemen aldım. Daha sonra bu Can Yayınları'nın Klasikler serisini zaten duymuşsunuzdur. Ben böyle arama butonuna Can Kısa Klasikler yazınca böyle önüme çıktı birkaç tane. Ben de çoğu kişide görmüştüm. Daha sonra böyle çok beğendiğim yazarların ya da böyle ismi dikkatimi çeken kitapları almak istedim. Bu kitaplardan ilki de Mark Twain'in bir kitabını aldım ben. Bunun Mark Twain'in olduğu için aldım bu kitabı ben. Mark Twain'i seviyorum ben. Birkaç eserini de daha önce küçük çaplı okumuştum. O yüzden bunu da görmüşken aldım. Onun arkasından da Platon'un Kriton ya da Görev Üstüne adlı bu kitabı aldım. Bunu almamın sebebi ben Sokrates'in savunmasını okudum. Platon'un Devleti'ni okudum ama bunu e, gördüğümde çok heyecanlandım. Platon'un başka kitabı hani varmış diye. Zaten Kriton da onun, e, onun eserlerinde önemli bir yere sahip e, şahıslardan biri olarak geçtiği için bunu da hemen aldım. Daha sonra Düşünce ve Tartışma Özgürlüğü üzerine bu kitabı aldım. Bunu da almamın tek sebebi aslında başlığıydı. E, bu da beş lira zaten. Hepsi dört buçuk beş lira arası değişiyordu. Bunu da sırf başlığı için aldım.
Onun ardından da e, İhsan Süreyya Sırma'nın e, söyleşi Adnan Demircan'ın yaptığı Pervari'den Paris'e adlı bu kitabı aldım. Biliyorsunuz, belki denk gelmişsinizdir. Beyan Yayınları'nda yüzde elli indirim vardı kitap yurdunda. Ben de e, çok beğendiğim için bunu hemen eklemek istedim. E, yanlış hatırlamıyorsam kitap kırk beş liraya falan geliyordu. Kitap ciltli. E, ben İhsan Süreyya Sırma'nın kitaplarını da okudum. Düşüncelerini de e, beğeniyorum, severim. Burada aslında zorluklar çekerek yaptığı akademik kariyeri hakkında e, bir aslında biyografi eseri gibi e, bakabiliriz buna. İçerisinde görsellerle zenginleştirilmiş kısımları var. O yüzden e, ben de çok beğendiğim için, koleksiyonluk bir eser olduğunu düşündüğüm için bunu da hemen aldım. Onun arkasından hemen aldığım kitap e, Ketebe'nin Cemil Meriç Konuşuyor adlı eseri. Bunu Mustafa Armağan e, hazırlamış bu eseri. E, şöyle gidiyor içerisi. İşte Mustafa Armağan'ın bir sorusu var. Daha sonra bunun üzerine e, Cemil Meriç'in işte o, o soru üzerine söyleşisi var. E, o konu üzerine şöyle bir iki sayfa, bazen yarım sayfa e, şeklinde bir soru cevap gidiyor. Ben de Cemil Meriç'in e, o sorulardaki görüşlerine nasıl cevap verdiğini öğrenebilmek için bu kitabı aldım. Kitabı incelediğimde gerçekten hemen hemen her konuda kültürünüzü arttırabilecek es-, e, sorular olduğunu gördüm. O yüzden çok beğendim bu kitabı ama basımı var mı yok mu şu an bilmiyorum. Ben aldığımda tam iki tane basımı vardı. Şu an var mı yok mu bilmiyorum. E, bunu da ben yirmi yedi liraya almıştım indirimden. Daha sonra iki kitap göstereceğim. Sonra iki kitabı da bana arkadaşım önerdi. Ona da hocasının okuma listesinde görmüş. Bunlardan biri Modern Dünyanın Bunalımı adlı bu kitap. Ee, İnsan Yayın Evi'nden çıkıyor bu kitap. E zaten adı üstünde hemen hemen ne anlattığını anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ee, arkadaşımın tavsiyesiyle aldım bu kitabı. Yine hemen onun arkasından biraz daha bu tabi ilahiyat konusu olan İmam Maturidi'nin E, Alemin Ontolojik Yapısı Hakkında Filozofları Eleştirisi adlı bu kitap. Bunu da dediğim gibi arkadaşım önermişti. O yüzden almak istedim. İçeriği hakkında çok bir fikrim yok. <laughs> Daha sonra Kabalcı Yayınları'nın Aristoteles adlı bu eserini aldım. Ee, bu aslında bence bu kitap için ciltsiz bir kitap. Normal hani kağıt kapak. Ve bu kitabı elli bir liraya satıyorlardı. Yani bu kitabı aslında alıp almamakta çok böyle tereddüt etmiştim ama Ee, aynı anda Aristoteles'in görüşlerini bu şekilde barındıran, e, işte şemalarla, görsellerle zenginleştirilen bir kitap hiç rastlamadım. Ben bir kitaba rastlamadım. O yüzden dedim ki hani buna bu parayı vermelisin Beyza. Çünkü gerçekten biliyorsunuz Kabalcı Yayınları'nın artık basımı yok ve ben bu kitabı bir daha bulamazsam üzülürdüm. Çünkü Aristoteles'in bildiğiniz üzere mantığın babasıdır. Ee, ve Bilmiyorum, belki hani ilginiz varsa biliyorsunuzdur ve mantık kelam ilminde çok fazla kullanılır. E, bu yüzden onun görüşlerini iyi bir şekilde iyi irdelemek ve anlamak gerekiyor ki ben eğer ileride bir şeyler yapacaksam akademik anlamda benim Aristoteles mutlaka karşıma çıkacaktır. O yüzden bunu da mecbur yani alıp oku, okumam gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bunu da kaçırmamak üzere edindim. Bundan sonra göstereceklerim çoğunlukla klasik yayınlarıyla literal yayınlarına ait. Çünkü biliyorsunuz ki klasik yayınlarında çok muazzam indirimler vardı. Bundan yaklaşık bir <laughs> aslında ve bir ay önce falan da o indirim. Ama yani normal aldığınız zaman çok çok daha ucuzdu ki klasik yayın normalde çok pahalıdır. Bunlardan ilki Akıl ve Ahlak adlı. Bu kitap zaten hemen bak görüyorsunuz Aristoteles geçiyor. Aristoteles ve Farabi'de Ahlakın Kaynağı adlı bir met, bir konuyu inceliyor burada. Bu zaten önemli eserler olarak geçiyor. Ben bu kitapların çoğunu hocalarımın önerdiği listelerden aldım ya da arkadaşlarım mesela işte felsefe yapan, felsefe üzerine işte yüksek lisans yapan, kelam üzerine yüksek lisans yapan arkadaşlarımdan tavsiyeyle aldığım kitaplardan oluşuyor. Yani hepsini aslında bilinçli bir şekilde almadım. Bilinçli insanların önerisiyle aldım bunların çoğunu. O yüzden aşırı bir şekilde içeriği konusunda bir bilgim yok. Dediğim gibi bunu da yanlış hatırlamıyorsam bir on sekiz ya da on yedi liraya almış olmam lazım. Yine hemen onun arkasından Kindi'nin Felsefe Risaleleri adlı bu kitap. Zaten biliyorsunuz Kindi çok önemli bir İslam filozofu ve çoğu görüşleriyle başkalarını etkilemiş. Kendisi de çok etkilenmiş, özellikle Yunan filozoflardan olsun. O yüzden bunu da hemen kütüphaneme eklemek istedim. Yine onun hemen arkasında Felsefe Metinleri adlı bu kitabı aldım. Onun fiyatını söylemedim. O galiba yirmi sekiz lira olması lazım. Bu da otuz liraydı. Yani öyle hatırlıyorum. Uzun zaman geçti yani çok <laughs> hemen fiyatlarını hatırlayamayabilirim. Bunu da felsefe metinlerini aldım. Burada hemen hemen her felsefecinin görüşlerini kısa ve öz bir biçimde göstermiş. O yüzden bunu da hani elimin altında kaynak olarak bulundurmak istedim. Yine onun arkasında İslam Mantık Tarihi. Bunu bir müsteşrik hazırlamış. Ama önemli bir eser olduğunu düşündüğüm için bunu da edinmek istedim. Bu da yanlış hatırlamıyorsam on altı on yedi lira falan olması lazımdı. Ee, hemen arkasından Fahrettin Errazi'nin Felsefi Kelamın Temel Meseleleri adlı bu kitabı aldım ben. Zaten biliyorsunuz Errazi e, çok önemli bir kelamcı, hatta duayen. E, bunu söylemişimdir belki daha önceki videolarımda. Bunu her yerde bulamayacağımı düşünüyorum. Çünkü bazı yerde basımın bittiğini gördüm birkaç yerde. O yüzden bunu hemen eklemek istedim. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam bir on sekiz on dokuz liraya almış olmam lazım bunu.
Onun arkasından da İsmet Özel'in Başını Örten Kızlar Felsefe Bilmeli adlı bu kitabını aldım. Ben biliyorsunuz İsmet Özel okumaları yapmak istiyorum. O yüzden de e, bunu arkadaşımla, başka bir arkadaşımla okuyacağız. O yüzden bunu da alıp okumak istedim. E, bu da yanlış hatırlamıyorsam biliyorsunuz Tiyo Yayınları biraz pahalı oluyor. yirmi yedi lira civarı olması lazım. Daha sonra yine Litera Yayıncılık'tan İbn Arabi'de Varlık ve Kötülük Problemi. Biliyorsunuz Teodise problemiyle e, ilgileniyorum. Onun üzerine makaleler okuyorum. E, daha sonra notlar alıyorum. Bu da gözüme çarpanlardan bir tanesi oldu. Ee, İbn Arabi önemli şahıslardan biri tabii ki. Özellikle tasavvuf alanında. Ama e, aslında tasavvufu metafizik boyuta geçen e, tek insan olarak geçer tasavvuf tarihinde. Metafiziksel bir tasavvuf anlayışı oluşturduğu için, metafizikle de ben ilgilendiğim için bunu almak istedim. Yine Litera Yayıncılık'tan devam edecek olursam Metafizik Şerhi İbn Rüşd'ün. E zaten artık başlıklardan <laughs> anlamışsınızdır. Yine metafizikle alakalı bir şey olduğu için bunu aldım ben. Yine onun arkasından klasik yayınlarıyla devam ediyorum. Bu da İslam Atomculuğu. Yine bunu bir müsteşrik yazmış. Ee, ama gerçekten şöyle içeriğini ben karıştırdım. Ee, biliyorsunuz Hudus teorisi tamamen atomculuk, atomculuk temelli olduğu için e, bu konudaki görüşleri açıkçası öğrenmek istiyorum. O yüzden bu da kaynak bir eser olduğu için. Yani bu kitapları benim bu son e, klasik ve Litera yayıncılıktan gösterdiğim çoğu kitabı hadi ben bir oturayım bunu bir roman gibi, hikaye gibi okuyayım yapamazsınız. Hem ağır gelir hem de tam olarak idrak edemezsiniz. Yani en az böyle bir üç dört senelik bir temeliniz olması gerekir bu kitapları okuyabilmeniz için bana kalırsa. Ya da gerçekten bu alanla ekstra bir ilginiz olması gerekir. E, o yüzden bu kitapları ben alıyorum ama hepsini aynı anda okumuyorum. Bazen sadece içeriğine bakıyorum. E, ya da mesela elimin altında gerçekten ilerleyen zamanlar için biraz yatırım bu kitaplar benim için. E, elimin altında olması gerektiğini düşündüğüm için ben bu kitapları alıyorum. Yoksa işte hani bu kadar kitap alıyorsun, okumuyorsun falan yazıyorlar ama değil halbuki. İçlerinden ben e, öyle ki yarısını okuyorum, sonra yarısını daha sonra hani ileriye gidemeyeceğimi düşünüyorum. O yüzden okumuyorum bazen yarısını ya da sadece bir kısmını okuyorum. Hani bilginiz olsun, bunlar benim için kaynak eser. Nasıl siz bir Einstein'ın teorisi üzerine bir kitabı hemen oturup da üç dört günde okuyamıyorsanız ben de aynı şekilde bu kitapları öyle okuyamıyorum. Yani sonra e, yanlış anlaşılma oluyor. Öyle değil yani, bilginiz olsun. Onun arkasından İslam'da metafizik düşünce. Yine bunun <laughs> üzerine çok fazla konuşmayacağım. Zaten başlığı anlamışsınızdır. O yüzden e, bunun üzerinde bir şey söylemeyeceğim. Bu da yanlış hatırlamıyorsam yine on üç on dört lira civarıydı galiba. Onun arkasından bu son kitabım İbn Rüşd'ün Felsefe, Din ve Tevil üzerine bu kitabını aldım. Bu zaten e, Faslül Makal'de de geçiyor. Bu kitap çok önemli kitaplardan. Ben bunu okuduğum kitapların dipnotlarında görmüştüm. O yüzden bunu hemen almak istedim.
Evet arkadaşlar, benim aldığım kitaplar bu kadardı. Aşağıya beğendikleriniz varsa yorum yapmayı, benimle görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu da beğenip kanala abone olmayı ve yanındaki zile de tıklamayı unutmayın. O zaman diğer videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.